ELAZIĞ BELEDİYESİ Fen İşleri Müdürlüğü'ne bağlı ekipler asfalt ve yol genişletme çalışmalarına devam ediyor.
ELAZIĞ BELEDİYESİ asfalt ve yol genişletme çalışmalarını sürdürüyor. Bu kapsamda Elazığ Belediyesi'ne bağlı ekipler bir yandan alternatif güzergahlar oluşturarak vatandaşlara daha kolay bir ulaşım imkanı sunarken, bir yandan da mevcut yolların bakım ve onarımını gerçekleştiriyor. Ataşehir Mahallesi Orgeneral Eşref Bitlis Caddesi'nde yol genişletme ve asfalt serim çalışmalarını gerçekleştiren belediyeye bağlı ekipler, sekiz yüz metre uzunluğunda on virgül beş metre genişliğindeki üç şeritli yolu genişleterek kullanıma hazır duruma getirdi. Trafiğin aksamaması için özen gösteren ekipler kısa süre içerisinde çalışmalarını tamamlayarak vatandaşların hizmetine sundu. ELAZIĞ BELEDİYESİ Basın Yayın ve Halkla İlişkiler Müdürlüğü'nden yapılan açıklamada şehir genelinde yol yapım ve yol genişletme çalışmalarının devam ettiği belirtilerek Ataşehir Mahallesi Orgeneral Eşref Bitlis Caddesi'nde bulunan yolun iki şeritten üç şeride çıkartılarak daha kullanışlı duruma getirildiği kaydedildi.